Şimdi de bamyamın yanına kırmızı pirinçten pilav yapacağım. Bu Tosya'nın çok değerli yerli pirinci. Yani Anadolu'nun pirinci, kendi pirincimiz. Bir bardak pirinçle yapacağım. 2 bardak sıcak su var. Bir yemek kaşığından biraz fazla şehriye var. Bir yemek kaşığı tereyağı. Şehriye kızartmak için 1/4 ayçiçek yağı. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var.
Bu kadar.
Evet, önce pirinçleri yıkayacağım birkaç su.
Tamam.
Ondan sonra başlayacağız, evet.
Başlayacağım. Evet Leyla Hanım.
Sıvı yağımızı koyduk.
Şimdi ne yapıyoruz? Pembe pilavı yapıyoruz.
Şimdi evet, pembe pilav yapıyoruz. Şimdi arpa şehriyelerimi önce şey yapacağım.
Kavuracağım.
Kavuracağım.
Arpa şehriyeli kırmızı pirinçten pilav yapıyoruz.
Evet.
Neyin yanına? Bamyanın yanına.
Bamyanın yanına. Kendime yapıyorum yani.
Bize vermeyeceğim mi?
<laughs> Siz bamya sevmiyorsunuz, pilav da yok.
Biz öyle bakarız, yalanı sen yerken yalanırız. Kedi gibi. Şöyle sen de önümüze bamya atarsın bir tane bir tane.
Bak öğrendim böyle böyle şeflerden.
Oo.
Aslında gitmek istiyorum ben de. Sonra şey yapacaklar değil mi? Eğitim mi verecekler onlara?
Şimdi onları bir eve kapatacaklar, villaya.
Ay hem de villada
Erkekler ayrı, bayanlar ayrı.
Hmm.
Ya şeye çevirdiler ya. Biri bizi gözetliyor'a çevirdiler.
Orada görüntü vermezler zannet.
Verirler verirler orada.
Aa.
Onun için kapalı villaya şey yapıyorlar. Vermez olurlar mı? O ne biçim şey onlar, rating.
Evet, pembeleşti.
Pembeleşti. Ne yapıyoruz?
Tereyağımızı koyuyoruz.
Tereyağımızı atıyoruz. Tamam. Çiçek yağını sen şey için koyuyorsun değil mi?
Evet, tereyağı çok şey yapmıyor. Böyle pembeleştirmiyor.
Ocağın üstüne aldım da gördüm.
Aldım <laughs> pardon, çekim yapıyordum değil mi?
Aldın götürdün.
Evet, yıkadığımız birkaç suyu. <laughs> Çok komik oldu gerçekten. Neyse, olur öyle. Ben hala çekim yapım şeyinde değilim.
Pirinçleri koyuyoruz değil mi? Birkaç su yıkadık pirinçleri.
Yıkadım, evet, iyice yıkadım birkaç su.
Nişastasını akıttık.
Şimdi tuzunu koyarak iyice kavuracağım.
İyice kavuracağız. Altı çok mu açtık?
Kısık.
Yine karıştın değil mi?
Karışmadan olmaz.
Ben kel kahyayım.
Bu çok lezzetli bir pirinç. En güzel yerli şeylerimizi kullanacağız, değil mi?
Evet. Hakikaten.
Bunlar pembe olduğu için özellikle biraz bunları fazla şey yaptım.
Ne yaptın?
Şehriyeleri.
He.
Biraz fazla kavurdum.
Anladım. Şey olsun.
Belirgin olsun diye içinde.
Peki. Şimdi demin ben kel kahyayım dedim ya.
Hı hı.
Kız hakikaten ben kel kahyayım. Saçlarımı böyle kestim ya.
<laughs> Herkes kesti nedense bu sene. O kadar millet koronadan cozuktu ki herkes saçını kesti ya.
Bütün hanımlar şey oldu. Berber oldu evde.
Evet.
Sen de bayağı öğrendin saç kesmesini ha. Ne olacak ki?
Berber mi açsam, ne yapsam? Bu kadar yeter. Şimdi buna iki su bardağı sıcak suyumuzu koyalım.
Bu kadar yeter mi kavurmak?
Evet. Kaynayınca kısacağım altını.
Evet Leyla, pilav oldu mu?
Oldu. Mis gibi oldu.
Hakikaten mis gibi oldu ha. Yani. Oo. Pilava bak ya.